Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. yüz otuz beşinci günde kaldık. Hak ve batıl. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul ca'el hakku ve zehekal batıl innel batile kâne zehuqa. De ki hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Zaten batıl yıkılmaya mahkumdur. İsra seksen birinci ayet. Hadis-i şerif ve manası. An Abdullah radıyallahu anhu kâle seeltu ev suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyü zenbi indallahi ekber kâle en tec'ale lillahi nidden ve huve halakak. Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında en büyük günah nedir diye sordum. Seni yarattığı halde Allah'ın bir denginin olduğunu kabul etmendir buyurdu. Buhari hadisi. Asr-ı Saadet'ten Mekke'nin fethedildiği gün Resulullah Mekke ehlinin şaşkın ve tedirgin bakışları arasında mağrur bir fatih gibi değil, son derece mütevazı bir kul olarak Kabe'ye doğru ilerlemeye başladı. Devesinin üzerindeydi ve terkisinde Usame bin Zeyd vardı. Karşıdan Kabe bütün azametiyle göründüğünde Allah Resulü devesinden inmeden elindeki asasını yukarı doğru kaldırarak Hacerül Esved'i selamladı, tekbir getirdi, Müslümanlar da tekbir getirdiler. Mekke tekbir sesleriyle inliyordu. Bu arada müşrikler bir dağın tepesinde olup biteni ibretli gözlerle takip ediyorlardı. Derken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Beytullah'a tavafı başladı. Devesinin yularını Muhammed bin Mesleme tutuyordu. Resulullah her bir şapta Resul Hacerül Esved'i selamlıyordu. Tavaf bitince Peygamberimiz makam İbrahim'e doğru yöneldi. Orada iki rekat namaz kıldı. Daha sonra amcası Hazreti Abbas'ı Abbas'ın kuyudan çektiği ve kendisine takdim ettiği zemzemi aldı ve içti. Ardından gelen müminlerin eşliğinde Safa tepesine çıktı ve kendisine bu büyük fethi nasip eden Rabbine dua etmeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem say bittikten sonra tekrar Kabe'ye geldi. Elindeki asasıyla hak geldi batıl yok oldu. Zaten batıl yok olmaya mahkumdur. Hak geldi batıl ne yoktan var eder ne de yok olanı iade eder diyerek Kabe'nin avlusunda yer alan üç yüz altmış putu birer birer devirmeye başladı. Hübel, Menat, Lat, Uzza ve diğerleri. Dokunduğu put hemen yüzüstü yere düşüyordu. En büyük put Hübel parça parça edilirken Hazreti Ebubekir'in damadı Zübeyir bin Avvam Ebu Süfyan'a dönerek "Hey Ebu Süfyan, Hübel parça parça edildi. Halbuki Uhud gününde sana zafer onun getirdiğine inanmaktaydın" diye bağırdı. Ebu Süfyan derin bir iç çekti ve belki de yıllar önce Uhud kayalıkları üzerinde "Ey Hübel, yüce olan sensin" diye bağırdı aklına geldi. Meğer ne boş şeylerin peşinden gitmişlerdi. Neyse ki şimdi kendisi de o kutlu yolun bir neferi olmuştu. Hissemize düşenler.
Yüce Rabbimizin güzel isimlerinden biri de El-Hak'tır. Hak, sonsuz adaletin, değişmez hakikatin, ebedi gerçeğin sahibi demektir. İslam son hak dindir. Kur'an-ı Kerim son hak kitaptır. Peygamber Efendimiz son hak peygamberdir. Her biri Allah'tan gelen ve en ufak bir şüphe barındırmayan gerçekleri insanlığa aktarmıştır. Hak ve batıl, gerçek ile yalan, doğru ile yanlış bize Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin sünnetinde öğretilmiştir. Hakkın olduğu yerde batıl tutunamaz. Batıl yani köksüz ve değersiz bilgi, yalan ve yanlış inanç yok olmaya mahkumdur. Müminler olarak görevimiz hakkı yüceltmek, batıla karşı mücadele etmektir.